Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ben elimden geleni yapıyorum. İtimadım sanadır. Biz Allah içiniz ve O'na yöneleceğiz. Kuvvet ve kudret ancak azamet sahibi olan Allah'adır. Kıyamet gününde emniyeti, ebedi günde de ahdini yerine getirip rükû ve sücud eden iyiler ile beraber cenneti senden isterim. Kerem ve ihsanına nihayet olmayan, dostluk edenlere sonsuz sevgisi olan ve dilediğini dilediği gibi yapan sensin. Allah'ım, kalbimi, kabrimi, gözümü, bütün bedenimi nurun ile tenvir eyle. Beni nurlandır ve nurumu arttır. Sevgin ile gönlümü doldur. Allah'ım, halde ve gelecekte bildiğim ve bilmediğim bütün iyilikleri senden ister. Bildiğim ve bilmediğim halde ve gelecekte bütün kötülüklerden sana sığınırım. Allah'ım, cenneti ve cennete götürecek söz ve işleri senden ister, cehennemden ve cehenneme sürükleyecek söz ve hareketlerden sana sığınırım. Allah'ım, kulun ve Resulün Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği hayır ve iyilikleri senden ister ve sana sığınıp iltica ettiği kötülüklerden, her şeyden ben de sana sığınırım. Allah'ım, benim için takdir ettiğin her şeyin sonu hayır olmasını senden, senin merhametinden dilerim. Ey merhamet edenlerin en merhametlisi! Ey hayyu kayyum olan Allah'ım! Bütün işlerimi düzeltmeni, bir an bile beni kendi başıma bırakmamanı, rahmetine sığınarak senden istiyorum. Allah'ım, ben dilimin döndüğü kadar dua ediyorum. Kabulü sendendir. Sen kabul eyle. Ben elimden geleni yapıyorum. İtimadım sanadır. Biz Allah için yaratıldık ve O'na yöneleceğiz. Kuvvet ve kudret ancak azamet sahibi olan Allah'ındır. Kıyamet gününde emniyeti, ebedi günde de ahdini yerine getirip rükû ve sücud eden iyiler ile beraber cenneti senden istiyorum.
Kerem ve ihsanına nihayet olmayan, dostluk edenlere sonsuz sevgisi olan ve dilediğini dilediği gibi yapan sensin. Allah'ım, gözümüzü gönlümüzü aç. Anne babamıza hayırlar ihsan eyle. Sen dualara icabet eden ve şanı yüce olansın. Kapından bizi boş geri çevirme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Sen ki bütün varlığı en güzel şekilde yaratansın. Ey merhametlilerin en merhametlisi! İşlemiş olduğumuz hata ve kusurlarımızı ört. Bizleri affet, kusurlarımızı bağışla. Allah'ım, gazabınla öldürme, azabınla da bizi helak etme. Bunun önünde olacak felaketten bize afiyet ver. Bizi doğru yolda gidenlerden eyle. Cahillerin cehaletinden muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım, benim bedenime afiyet ver. Gönül gözümle bakabilmeyi bana nasip et. Halime kerim olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Büyük arşın Rabbi olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim. Bizi kibirlinin kibrinden, hırs ile karar verenlerden ve nefsine uyanların şerrinden muhafaza eyle. Allah'ım, gazabınla öldürme, azabınla da bizi helak etme. Bunun önünde olacak felaketten bize afiyet ver. Bize sabır sıfatından ikram eyle. Her işimizi sabırla sonlandırmamızı ihsan eyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi Rabbim! Ey yerlerin ve göklerin sahibi olan Allah'ım! Kendi kusurlarımı görmem için baş ve gönül gözümü aç. Başkalarının kusurlarını görerek onlarla uğraşmayı değil, kendi kusurlarımı görüp gönlüme tövbe etme hissi ver. Sen tövbe edenlerin tövbesini kabul edensin. Allah'ım, bize kuvvetinden kuvvet, nimetlerinden nimet, rızkından rızık, malından mal, hazinelerinden hazine, sırrından sır, perdenden perde, bereketinden bereket ver. Bizi gösteriş için namaz kılanlardan eyleme. Namazı hakkıyla eda edip hakikatine varanlardan eyle. Ey hamdolunan Allah'ım, ey icat edici, ey merhamet sahibi, ey muhabbet sahibi Rabbim, helalinle beni haramdan sakındır. Beni sadıklarla beraber haşreyle. Arkadaşlarımı ve akrabalarımı peygamberlerin ahlakıyla ahlaklandır.
Beni de onların zümresine nail eyle ya Rabbi. Ey Rabbim, bize eşlerimizden ve nesillerimizden gözlerimizin bebeği olacak salih insanlar ihsan eyle. Bizi iyilere örnek, önder kıl. Bizi sevdiklerimize bağışla. Sana hakkıyla kulluk eden nesillerden eyle. Bizi benlik, kibir ve kinden muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım, sen bizi helal rızık ile rızıklandır. Haram görünen nimetlerden bizleri uzak eyle. Bizleri doğruluktan, dürüstlükten ve göndermiş olduğun Kur'an'dan ayırma ya Rabbi. Allah'ım, bizleri bahşetmiş olduğun Kur'an-ı Azim ve İslam dini üzerinde muvaffak eyle. Bizleri senin yolundan ayırma ya Rabbi. Senin şerefinle şereflenip seni layıkıyla ananların zümresine nail eyle ya Rabbi. Ey dualara icabet eden, ulu ve şanı yüce Allah! Ey yeri ve göğü muntazam içinde yaratıp onların bir düzen içinde hayatını devam ettirmesini sağlayan Rabbim! Ey bütün yarattıklarını ayırmadan rızıklandıran Allah'ım! Ey gönüllerdeki gizli açık her şeyi bilen Allah'ım! Ey dertlerin içinde derman olarak gizlenen ulu Rabbim! Ey bütün dertlilerin dermanı olan Allah'ım! Dertlilere deva, borçlulara eda, hastalara şifa ihsan eyle. Allah'ım, sen bize bahşetmiş olduğun uzuvlarımızı terbiye et. Seni her daim zikretmek için bedenimizi sana itaatkar eyle. Her daim seni ananlar hürmetine, elleri semaya açılıp seni zikredenler hürmetine, ümmetin affı için gözyaşı dökenler hürmetine, sadıklar, ulemalar, arifler hürmetine bizi affeyle ve elimizi, dilimizi, belimizi senin yolunda sabit kıl. Sen bizi şeytanın şerrinden muhafaza eyle. Bizi vesveseden koru. Koruyanım, elimden tutanım sen ol. Sübhane rabbike rabbil izzeti emmâ yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha me's-selavat.